Şimdi bir dakika. Hadi be. Hepinize yapamadık, dur. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta uçak savaşları oynuyoruz. Şimdi şunu kapatalım. Evet, şimdi başladık. Şimdi roketi bak. Size arkadaşlar bu oyunun kuralını anlatıyorum. İlk olarak aşağı atlayacaksınız. Sonra roketi elinize alacaksınız. Böyle duracaksınız. Bak tam şöyle bastığınız an, hadi be yapamadım. Tam yanına sıyırdı. Vuracağım. Patlarsa ben vurmuşumdur. Evet, vurdum. Vurdum lan seni. Patlarsa. Oo. <laughs> Haydi sıyırdı. Lan bizim uçağı mı düşürürsünüz? Ben düşürürüm o uçak bizim uçağı. Arkadaşlar bize troll yapıyoruz şu an bizimkilere. Kafama. Lan kafama ne oldu? Lan karakterim mutlu oldu diyecektim. Size bir dakika. Yok yok, komik bir şey yapacağım. İzleyin bakın şimdi. Lan dur. Size sapan atarım. Bak bununla uçağınızı patlatırım he. Adam ol. Kendi şeyim, kendimi mi öldürdüm? I got to. Bak arkadaşlar. Nerede bu uçağı? Bak. Şok. Blue. Jubilee. Mavi Cuguli. Ana çocuk. Çocukların gitti şey ya. Neyse biraz uçakta oturalım ya. Boşuna mı geldik tatile? Aa, tatilim bozuldu. Ay. Tamam ben burada otururum. Yok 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 yok. Hayır. Bak arkadaşlar Fortnite gibi nasıl, PUBG gibi nasıl. Bizim uçağın emeklilik zamanı gelmişti geçiyor. Bir vuralım şunu. Bak tam burnundan vurduk. I got to the Uçak düşmüyor. Ay bizim uçak da ne sağlammış. Düş, düş. Lan yeter. Yeter lan yeter. Aha, sonra düştü. Su. Arkadaşlar karakterim tatlı mı şöyle. Li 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 li. Bekle şu kamerayı az çekelim.
Bakın şunu da çok güzel yapıyor. Aa. Olmuyor bu oyunda. Size bombi katarım. La bomba uçtu sonra buraya geri patladı. Size bombi katayım. Bunlar can alan bombi. <gasps> Uy nasıl vurdum lan ben? Bak izle izle. Bak şurada. Hadi. Hadi. Karşı takımdan. Onu biliyoruz. Ve uygun Bir dakika. Aa, kırmızı uçak geri gelmiş. Tekte. Oy, iki kanadı birden aldım. Oy. Bak şimdi tekte de bak arka kanadı tekte alır mıyım? Aga. <laughs> O ne lan? Garip baba. <laughs> Oha, bizimkiler tura. Kanadı tekte alacağım haberiniz. <gasps> Ya yeter. Fikirlerimi çalmayın artık. Bak. Uçağı bir alttan geleceğim. Oy. Lan. Bizi uçağa düşürüyorum. Çocuklara troll. Tabanca da olsa bu. Sizi sapanlarım lan. Eyvah, diğer sapan. Benim penguşum var. Kral koltuk vardı. Lan. Oha. Bak diğer kanadı alıyormuş bir de. Oha! Bu sefer tutturduk. Oha. Aga bunlarınki denizaltıya benzedi. Yine bir parça fırladı. Kaptan köşküne vuracağım bundan sonra. Tam kaptan köşküne. Ay kaptı buraya. <laughs> Hadi la. Bak arka kısmı alacağım. Alır mıyız? Alırsak o. La uçağı yeniledi şerefsizler. Aa almış mark. Bizim uçak yerde sürünüyor. Aa uçak böyle kalsa bakalım ne olacak.
Bak sapanlayacağım uçağı. Yuu yaşı yaşı. Ben şu uçağı düşüreceğim. Oha! Çüş! O kadar değil. Ya arkadaşlar bakın şu delikten girdi ya. Patlamadı. Aha. Vur. Vur aslanım. Bunu patlatacağım. İyi. Aa, arkadaş uçağı yeniliyorum. Biçim. Vurun lan şu şerefsize. Şiş bir şey. Oh tamam. Az kalsın sıyırıyordu valla. Aa, arkadaşlar deniz altıyla denize iniyorum. Aa vallahi çocuklar denize indi. <laughs> Arkadaşlar bakın. Bunda duvar yaptım ya. Bakalım bombik ne kadar kaliteli. Bakalım duvar patlayacak mı? Patladı. Nı nı nı. Bu ne lan? Nı. Bakalım bu dayanıklı mı? Yazın bakalım. Eğer bak. Eğer bu şey dayanıklıysa 1 yazın. Dayanıksızsa, patlayacaksa 2 yazın. Haydi bismillah. Koydum vallahi bombiki. Ana dayanıksız çıktı da. Aa bakın burada 3 parça. Dayanıklıdır, dayanıklı. Bakalım bu dayanıklı mı? Burası tarafı ya, dayanıklı gibi gözüktü bana. Ay dayanıksız mı? Oha uçağa bak, bizim uçak orada. Ay oha bir tane daha vurun arkadaşlar. Allahu Ekber. Aha şu çocuğu vurun. Aga. Aa, kendimi öldürdüm galiba yanlışlıkla. Yok yukarıdan gelmiş. Tamam. Aa. Bak arkadaşlar bir dakika. Bir şöyle ya ben neden hep en alt katta doğuyorum? Bir de üst kata çıksam. Aha bakın. Şimdi bizi kaçıracağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu nasıl kaçırma acaba? Lan koltuğun parçası bizim buraya uçmuş lan. Aa bak buldum arkadaşlar bakın. Böyle buradan böyle şuraya ileri. Hayır. Paraşüt. Nı nı nı. Ana kanat burada. Kanata siper alacağız. Bakın. Siper alıyorum. Uçayım. <laughs> Duvarıma bakın. Burada daha güzel.
Oo, uçak tamamen. Aa, bunları uçağını yenilemiş. Tam gövdede. Tam ortadan vurdum. Martı mıydı lan? O ne lan? Şurada beyaz bir şey gidiyor. Hadi tekte mi? Bunu vurduğum gibi düşerse. Onlar. Ya kanadı vuracak. Lan yeter vur. Arkadaşlar 2 füze gidiyor. 3 füze gidiyor. Arkadaşlar şu an bunlar feci feci gidiyorlar. Lan sen. Lan bana ne, artık bizim uçağını düşüreceğim ya. Bir dakika bir şeye bakacağım. Bir dakika şu kamerayı şuraya bir alalım. Şöyle. İstiyorsanız arkadaşlar ismine bakabilirsiniz. Bakayım. 10 dakika. Bir kere daha uçak düşürüp videoyu bitirelim bence. Şöyle adam öldürelim. Şu uç. Gördüğünüz gibi ekibim yok. Arkadaşlarım var işte. Bak tam bak şuradaki kız çocuğu vurursam video biter. Yok vuruyorum. Bekle o değil lan. Parmağım kaydı. Hadi. Oy gay. Bir de diğerini vuralım. Ya şu ya da. Aa yeter. Bak bunu vurduğum gibi video bitti. Bir kapanışa geçiyoruz. Hadi. Haydi. Lan yeter. Hey. Hadi lan. Oh. Şimdi bir dakika. Şunu kapatıyorum. Şöyle. Bir dakika. Bir dakika şöyle. Bilgisayarımıza geçelim. Paraşütümüzü alıyor. Bir dakika. Hadi. Şu artık şey gitme ya. Ya da paraşütü alalım. Şimdi şu doğruları kapalı duralım.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Stop.